Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Skywars, Skywars. Neyse, Skywars oynayacağız. Minigames olarak tabii ki de, yani minigames oynayacağız. Evet, hadi atlayalım bir yere. Bismillah. Allahu Ekber. Herhangi bir kit alabiliyor muyuz? Hayır. Ee, bu mekan. Orada da diamond. Oo, çok direkt ortaya yardıracağız. Çünkü oradan eğer bir tane sandık bulursak, pardon, bir tane sandık değil, bir tane diamond pickaxe bulursak çok iyi olur. Oradan hemen bir kılıç yaparız. Kılıçla da tak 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 bir daha tak. Haydi bir pickaxe. Aslanım benim, olmadı be. Neyse. Herkes oltayı ikinci sıraya koyuyor, koy, koyur. Ben sona koyur. Koyur. Kim koyur? Onlar koyur, ben oyur. Ben de saçmalıyor. Ne diyorum ya? İyice saçmaladım. Neyse, <laughs> hadi gidelim. Ortaya yardırırken he, tabi artık Huzuni'yi kullanmadığımız için lazım. Allah muhafaza. Direkt da aşağıyı severiz ha. Neden? Adamları. Ancak şimdicik gücümüz, kuvvetimiz yerinde değil. Neden böyle konuşuyorum bilmiyorum. Normalde Eray da gelecekti ama kendisi <laughs> abi başka oyunlar oynamakla meşgul. Böyle tırsıyorum bak. Gösterdim ya benimki de. Bu arada ebeninki küfür değil. Onu bir kere baştan söyleyeyim. Şimdi huzuni olmadan ben o iron kafalı adam. Hı. Tamam. Şuradan güzel öldüm. Beni deli ederlerse açarım vallahi. Acımam, haberiniz olsun. Neyse. Evet. Devam ediyoruz. Abi yine mi aynı mob? Neyse, şaka yaptım. Neyse ya, olur. Ee, yap. Hadi bir chest kafanı. Ya ne saçma bir chest çıktı yine bana ya. Neyse, geçenkinden iyi Allah'a şükür. Geçenkinde bir şey yok, şey arkadaş çıkmamıştı. Neyse. Kardelen hayri, kardelen hayri, ne yapıyorsun? Hop yemezler. Yemezler oğlum. Sizin o geçtiğiniz yollardan biz çok geçtik. Nerede lan herkes? Ya artık B kapalı olduğu için gözükmüyorlar. Öleceğiz, gideceğiz yine aşağı bak. Korkuyorum abi. Abi. Adam niye aşağıya su yaptı şimdi? Ya kesin bak o beni öldürecek, görürsünüz. Aşağıya su attı çünkü. Kayra. İsme bak lan. Benim okulda Kayra isimli kız arkadaşım var. Kız arkadaşım derken arkadaşım yani. O kadar. Kayra diye erkek ismi mi olur lan? Ya da kız, ne bileyim, olur mu işte, olur. Olur mu olur. Bal gibi olur. Eskiden abi öptü adam beni. Doğru ya, ben o tarafı hiç düşünmedim. Biz O kadar yani. Olabilir böyle şeyler. Sonuçta hani hep kazanacağız diye bir şey yok. İlla hep olacak yani hep hep. Oha, en kolay map. Bak buralara uçarım lan. Şuradan Sparta. Bu sefer kolay öleceğiz. Bakın görürsünüz. İlk dakikada öleceğiz. Çünkü bir şey deneyeceğim. Spartaküs deneyeceğim böyle. Çok güzel oluyor. Eğleneceğiz ama çabucak öleceğim. Birazdan gideceğim, film izleyeceğim. Canım sıkıldı. Bu arada Eray'ı söylemiş. Eray, Eray'ı ispiyonladım mı ben hatırlamıyorum. Eray başka oyunlarla oynamakla meşgul. Normalde az önce çağrıdaydı. Videoya gireceğim dedim. Geliyor mu dedim. Gelmiyorum dedim. Ne oynayacaksın? Ne oynuyorsun dedim. Boş. Bakın söyleyemiyorum bile. Dilim bile varmıyor söylemeye, görüyorsunuz değil mi? O oyun oynanır mı ya? Yok lan, uçamam ben oradan oraya. Uçmayı deneyecektim. Yemez. Ama bu sefer deneyeceğim. Daha fazla gitmek istemiyorum çünkü. Nesrin deden, Ceddin baban. Bak ya, adam oradan yukarıdan bana uçacak hissettim. Uçacak değil, uçuyor. Geri zekalı. Geber lan. O adam hack. Evet, adam Huzuni kullanıyor. Belli. Adam bariz Huzuni kullanıyor. Bu belli oldu. Evet, adam bariz Huzuni kullandığı belli oldu arkadaşlar. Onu bir kere açık açık söyleyelim. Şimdi ben yapacağım tek şey altıma bakmadan üstüme çıkmak. Adamın hile kullandığı bariz belli oldu. Çünkü öküz gibi kartopunu pes. Bak şimdi buna küfür etmeyeceksin, ne yapacaksın abi? İlla beni deli edecekler ha. Allah çarpsın beni deli edecekler illa. Açtıracaksınız bana hileyi, onu istiyorsunuz. Oha, yeni map. Ben bu map'i hiç görmemiştim arkadaşlar daha önce. Evet, güzel oldu. Yeni bir map'te oynuyoruz. Ama iyiymiş ya bu map. Vallahi esaslı map güzelmiş, hoşuma gitti. Keşke chest'teki eşi bak. Aslında bu oyunda ne yapacaksın biliyor musun? Herkese Iron Set, Diamond kılıç. Ver gitsin abi. Herkes isteyen V S alsın. Adaletsizlik de olmaz hem. Ya da koyacaksan her chest'e aynı şeyi koyacaksın abi. Adamın teki geliyor deri set iron kasıkla mal gibi ona bakıyorsun. Hiçbir şey yapamıyorsun yani. Hilen yoksa. Varsa tabii başka başka ama üç tane gerçi bu map. Tamam, bu map iyiymiş tamam. üç tane aynı chest, dört tane aynı chest'ten var ama. Ne yapacağız o kadar aynı şeyi bilmiyorum. Neyse, ben burada izleyeceğim. Katılmayacağım olaylara. Seni sevdim utankan geriye. Seni öldüresim geldi benim. Çok mal, çok malsın. Keşke ölsen. Ben şimdi sana buradan yardıracağım. Sen hala o tarafa bakıyorsun.
Gelme. Gelme döverim gelme. Dost free. Yok free değil. Friends. Friendly. Gamer Jah. Ah ne dedim lan ben. Git. Git benim bak babam şimdi benim dayım var. Gerçi siz o konuyu bilmezsiniz. Abi az yavaş koş. Oo, siz team mısınız lan? Ne vuruyorsun o zaman bana team değilseniz? Kardeş free. Geri zekalı. Harbi mal lan o. Nesrin deden, Ceddin baban. Allah bismillah, Allahu ekber. Huzuni sesi şey hilesiz ilk versem. Öldü, geberdi. Geberttim. Aha Apple. Apple. Al Apple'ı. Al o Apple'ı. O Apple'ı al. Aferin bana. I am pro. Hilesi. Direnişe karşı omuz omuza. Direniş. Yes. Oh, yeah. Yalnız biri benim adaya gitse oradan bir buraya bir yürür var ya ölür. Ben de en gittim dandik yerde durdum. Neyse. Şunları atalım. Kaç kişi kaldı? Oo, bu, bu map bayağı bir kalabalıkmış. Ortada grup olabilir. Yani grup derken ee, çok anlamda söyledim. Sakın yanlış anlaşılmasın yani. Ee, ben gayet terbiyeli, iyi, güzel çocuğum. Zeki kafa var bizde yani. Beynimiz çalışıyor Allah'a şükür. Adam! Ratchet. Aa, aa, öldürür. Bu adam bizi öldürür. Bak şimdi adalet mi bu? Adalet mi bu? Adalet mi? Adalet mi bu? Adalet mi bu? Gerizekalı nerede? Hayır, adalet mi bu arkadaş? Adalet mi? Adamın canını azalttım, adam çıktı, yok şimdi, yok. Gelecek şimdi benim tekrar ağzıma ağzıma vuracak. Al işte ya. Ben o gerizekalıyı yakalamıştım. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum kardeş. Güzelsin. Lay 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 lay. Öldü mü lan o? Heyecandan ne yaptığımı bilmiyorum. Lag döktü. Lag döktü. Lag döktü. Lag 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 lag. Abi lag oldu ya. Vallahi söyleyeceğim şimdi senin, sana ha. Kendimize bitirme zamanı gelmiş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. O kadar. Hoşça kalın.